Merhaba arkadaşlar, ben Eren Erduran. Şu anda üçüncü bölümümüze geçtik. Burayı göstermiştim. Gerçi fazla bir şey yapmayacağız ama her şeyin mantığını öğrenmeniz açısından bu videoyu çekiyorum. Şimdi e, güzel bir menü yapalım. E, bunun için Photoshop'umu açıyorum yeniden. Burada ben bir buton için mesela yetmişe yirmi veriyorum yükseklik ve genişliğini. Yakınlaştırıyorum. Ardından buraya cetvellerimle şimdi evet, bunu yaptıktan sonra bir tane yuvarlak köşeli dikdörtgen aracını tam buraya çiziyorum. Ardından bunun böyle renklerini siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bunu gri ve beyaz yapacağım çünkü tam buraya gelecek. Yani tam burada olması için. İlk önce bir deneme yapacağım. Bunu böyle kaydedeyim. Acaba tam fix mi tutturmuşum? Çünkü ben de tam emin değilim. P N G olarak diyorum. Buton olarak kaydetsin. Evet, ben daha önceden kaydetmiştim zaten. Şimdi bunun arka planını değiştirmek için geliyorum buraya. C sheet. Bu nerede? F on ikiye basıyorum. Ardından buna basıp nerede? üç yüz üç G C T R L G üç yüz üç, sonrasında background image diyorum, U R L image ve buton P N G dedikten sonra bir de buna background repeat no repeat dedikten sonra bakalım acaba tam tutturmuş muyuz? Evet, şu anda aslında tam olmuş. Nasıl olmuş? Şimdi daha iyi göstereyim ben size. Bu arada internetim geldi. Yoktu internetim. Bunu biraz daha yukarı çekmemiz lazım. Yani şöyle yapacağız onu da. Bakalım burada var mı? Yok. Padding demiş. Direkt ben buradan ayarlayalım biz padding.
Biraz yukarı çeksek bunu ne olur? Margin margin top eksi beş piksel dediğimizde neler değişecek? Hiçbir şey değişmedi. Evet. Gereksizmiş demek ki. Buna yapalım böyle. Margin top diyelim, eksi beş piksel ve float left diyelim. Margin topumuz nerede? Olmuyor. Biz bunu şöyle yapalım. Sadece topta deneyelim bir de. Evet, bayağı oldu. Biraz tam burada durursa iyi olur. Şimdi bunun top altmış dokuz piksel neresi? iki yüz doksan altı. iki yüz doksan altı top altmış dokuz piksel. Float'ını silsek bir şey olur mu? Sorun yok. Ardından bunu nasıl düzeltmemiz gerek? Evet, şimdi bunu biraz daha aşağı indirmemiz gerek. Onun için tıklayın buna. Height diyelim. Ee, on piksel dediğimizde ne olur? Çok az olur. Biz bunu, evet, neymiş? Evet, şimdi ara ara videoyu kesmek zorunda kalıyorum, kusura bakmayın. Bunu yaptık. Bunu biraz daha aşağı indirmemiz lazım. Bunun için line height diye bir şey vardı galiba. Line height beş piksel diyelim. Dedikten sonra baktık olmuyor. İndiriyoruz aşağıya. Evet, güzel. Şimdi bunun için yaptık. Peki bunu nasıl güzel yapmamız yapabiliriz? Bunun için ilk önce bunu kopyalıyoruz komple. Ama burada gördüğünüz gibi de bir genişlik eksikliği var. Onun için de width diyorum. Ee, veya width dememe de gerek yok aslında. Burada padding'de yedi piksel demiş. Bunu da yedi piksel yapalım.
Hmm. O halde şöyle olacak. yedi yapalım. Piksel. Evet, şimdi oldu diyebiliriz. Onun için bunu komple kopyalıyorum. Tabii kopyalayabilirsem. Ctrl C üç yüz üç üç yüz üçe geliyoruz. Tam burası galiba. Evet. Yapıştırıyorum bunu ama bu buton bu buton ee, şöyle olacak. Benim bunu kesmem gerek. Yani şuradan keseceğim ben bunu. Veya bunu buton orta diyorum. Background repeat şöyle olacak. Repeat X olacak bu da. Bunu buradan şöyle kestiğim zaman P N G buton orta taramalı, tamam, geri alıyorum şimdi. Ardından bunu kesiyorum. Sol tarafı. Sonra bunu da kaydedeceğim. Bunu da buton sol P N G, evet, taramalı. Şimdi bunu bir de ters çevirmem gerek. Ama ilk önce bir kırpayım ben bunu. Kırptık. C T R L T'ye basıyorum. Bunu yüz seksen derece mi döndürecek? Evet. Hayır. Dikey çevirsin. Yine olmadı. Yatay çevirsin. Eh, uğraştırmasın beni ya. Geliyorum buradan. Aynı şekilde burayı da kırpıyorum. Sonra bunu da Kontrol S yapıyorum. P N G ve buton sağ diyorum. Taramalı, evet. Ardından geliyorum buraya. Header buton sol background image U R L image buton sol nokta P N G. Bunun ayarlamalarını da şöyle yapacağız. Geleceğim buradan. Buton sol nerede? Bununla işim kalmadı. Bunu silebilirim aslında.
Şimdi buton sol burada yediye yirmi piksel, yani height diyorum yirmi piksel, sonra width diyorum yedi piksel, artı bir de ne diyeceğim, float left diyeceğim. Sonrasında bir de buna şöyle yapıyorum, alıyorum komple, Ctrl D'ye basıyorum, sağ diyorum, bu da sağ olacak. yirmi piksel, bu kaçmış ona bakalım. yediye yirmi, ikisi de aynı. Çok güzel kesmişiz. Şimdi bu da float left değil right olacak. Bu da buton orta orta dersek. Şimdi evet, her şey güzel gibi. Bunu nasıl aktive edeceğiz şimdi? Geleceğim buraya. Bu ne? Yani benim butonlarım nerede burada? Links. Ctrl F links arattırıyorum, buluyorum. Sonra bakıyorum acaba neredeler? Bir tane daha arattırayım links diye. Evet, gördük. Home mom. Ama bunun için şu da var şimdi. Header'da bu. Ee, div class diyorum, buton sol. Bu div'i kapıyorum. Şöyle yapayım kafamızın karışmaması açısından. Geliyorum en son nerede burada? Div diyorum, class buton sağ. Ben de bilmiyorum, inşallah olur yani. Yeniliyorum. Aslında bunu köşegenini şöyle de yapabilirdik. Yani çok uğraşmamıza gerek yoktu. Yani evet, böyle de olabilirdi zaten biz köşelerini. Evet ya, ben niye bu kadar uğraştım ki?
Yani cidden ben çok şey uğraştım, biraz kafa gitti, böyle heyecan heyecan var. Kusuruma bakmayın siz. Ben direkt buradan ne yapacağım? Bunları da siliyorum. Hiç gerek yok. Kafanız bulandırmasın. Buton orta diyorum. Buna şöyle yapsam yeter ya. Border radius diyorum. beş piksel moz border radius diyorum. Buna da beş piksel veriyorum. Ardından bakıyoruz sonuca. Yine aynı bunun gibi olacak. Ne fark edecek ki? Evet ya. Yani şimdi bunu böyle yaptık. Peki bu bunun üstüne gelince ve bir, bir şey yansın sönsün. Onu nasıl yapacağız? Ah düdükler düdükler. Onun için de şu kırpmaları ben bir geri alayım. Nerede? Burada. Evet. Bu üstüne geldiğinde ne olsun mesela? Düşünüyorum. Şey olabilir aslında. Bunun yazı rengini birleştirelim buradan. Bunun yazı rengi of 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 yanlış yere bastım. Bunun yazı rengi şu olsun. Tabii alabilirsem iyi olacak. Biliyorum ses biraz size cızırtılı geliyor ama yapacak bir şey yok artık yani. İsterseniz sesi kapatabilirsiniz. Şimdi ben geliyorum buradan. Hmm, color basıyorum buna. Evet. Renk de böyle düzelmiş olması lazım. Evet. Şimdi böyle bir durumda ne yapacağım ben? Üzerine geldiğinde ee, şey olsun bu. Altında bir şey olsun var ya. Madem üstünde olmuyor. Tam mesela şuraya bir çizgi çekeyim. Bu çizginin rengi de şu olsun. Biraz daha büyütelim bunu. Bakacağım, eğer güzel değilse yapmayacağım zaten. Bunun rengi ne olsun? Evet, böyle biraz daha hoş oldu. Bunu böyle yapıyorum. Yeniden. Ve evet. Şimdi C T R L S diyorum. P N G. İlk önce şu oluşturduklarımı bir sileyim. Buton sol sil. Buton sol sil. Sonra ben buradan ne yapacağım? Buton orta diyorum. Orta ve hover diyorum. Nasıl isterseniz kaydedebilirsiniz. Taramalı olsun. Ardından geliyorum buraya. Şimdi ne var burada? Links A. Kopyalıyorum bunu. Yapıştırıyorum. Buraya bir hover veriyorum. Sonra background round image diyorum. U R L image, sonra buton orta dedik ve hover dedik. Sonra P N G diyorum. Bakalım olacak mı? Olacaksa da nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Evet, şimdi o renkten dolayı biraz şey olmuş. Şimdi ne yapacağız? Bunun rengini değiştireceğiz. Rengini biraz daha koyu yapalım biz bu çizginin. Veya daha siyah. Şimdi bunu böyle yaptığım zaman P N G buton orta hover OK taramalı. Yeniliyorum. Evet, şimdi bakalım. Evet. Ya güzel kötü artık. Pek emin değilim, acaba bu dursun mu durmasın mı? Bakayım kaç dakika olmuş ona göre. On yedi dakika olmuş ya. Çok olmuş. Ben bu butonlardan sonra bitireyim videoyu bari. Bu buton böyle mi olsun? Böyle olmasın ya, sevmedim. Katman stili, bunu siliyorum. Bunu farklı bir renk verelim o zaman buna. Şu olsun mesela. Ve bu da bu olsun.
Ardından bunu böyle yapalım. P N G diyelim. Ya siz kendi hayal gücünüzde kalmış artık. Ben sadece yollarını gösteriyorum. Ve bunun color'ı da beyaz değil de o ha. Evet, color'la oynamaya gerek yok. Şimdi kaydedelim. Ha, böyle daha iyi oldu sanki, değil mi? Color'ını biraz daha karartmamız lazım ama bizim. Onun için de buraya geliyorum. Color diyorum. Renk olarak neye gireceğim? Biraz daha böyle daha koyu bir renk. Okey. Evet. Tamamdır ya. İstediğim gibi oldu. Burayı da ileriki zamanlarda değiştiririz. Bu videomuz bu kadar olsun. Ben Eren Erduran. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Buraları, menüleri falan yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.